Kocaeli TV Haber Merkezi'nin hazırladığı ana haber bülteni ile karşınızdayız.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Kocaeli TV spikerleri geleceğin yetişkinleri şimdiki miniklerimize koltuklarını devretti.
Merhabalar efendim Kocaeli TV ekranlarından. Bugün 23 Nisan. Gerçekten de neşe, coşku doluyor insan. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugünün anlam ve güzelliğine özel olarak da çok güzel bir konukla bültenimize başlamak istedik. Toprak Bey bugün bizlerle birlikte. Hemen kendisine söz hakkı vermek istiyorum. Toprak Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Bugün sizin bayramınız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugün hakkında neler söylemek istersin?
Sabah geldik, ondan sonra provaya başladık.
Evet, nasıl heyecan verdi mi sana?
Çok heyecanlıydım. Ondan sonra işte heyecanımı kendime sakladım.
Çok da güzel idare ettin, harika sundun ilk haberi. Tüm ekip, binlerce insan, vatandaş, Kocaeliler, Türkiye'den vatandaşlarımız izledi.
Teşekkürler.
Bugün Atatürk çocuklara bayramı hediye etti. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Atatürk'ün bize emanet ettiği bu bayram cidden çok güzel bir bayram. Fazla milli bayram olmakta, aralarında en sevdiğim bayramlardan biri.
Çok güzel. Bu mesajları da paylaştığın için teşekkürler. Son olarak hangi okuldan geldin?
7. Bora Ortaokulu.
Buradan arkadaşlarına ve çok kıymetli öğretmenlerine söylemek istediğin şeyler var mı?
Evet. <laughs> Mesela Güngör hocama selamlarımı iletiyorum. Yasemin hocama selamlarımı iletiyorum. Meryem hocama selamlarımı iletiyorum.
Biz de selamlar, sevgiler gönderiyoruz ve sıradaki haberimizle bültenimize devam ediyoruz.
Hafta içi her akşam Ecem Ercan'ın sunumuyla izlenen ana haber bültenine de ilk karşılamayı 12 yaşındaki Toprak Aras Çelik yaptı ve ilk haberini sundu.
Kocaeli TV Haber Merkezi'nin hazırladığı ana haber bülteni ile karşınızdayız. Ben Toprak Aras Çelik. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla makamını temsili olarak 4. sınıf öğrencisi Tuana Örden'e devretti.